Herkese merhabalar. Güneş Sistemi ve Tutulmalar ilk fen dersimizde beraberiz. Tonguç evladım benim 5'ten 6'ya hazırlık kampımız nasıl gidiyor?
Hocam artık 6. sınıf olduk.
Evet, gerçekten de öyle ve 5'ten 6'ya hazırlık kampımızdaki ilk fen dersimizde beraberiz. Güneş sistemi ve tutulmalar konusunu işleyeceğiz. Güneş, aynı zamanda dünya, aynı zamanda ay, bunlar birbirlerine göre nasıl hareket ediyorlar ve güneş sisteminde hangi gezegenler var? Seninle beraber bunları öğreneceğiz.
6. sınıf fen zor mu hocam?
Hayır, merak etme, her şey kolay. Aslında çalışan kazanır, elması kızarır diyoruz Tonguç evladım benim. Peki 5'ten 6'ya hazırlık kampımızda fen dersi konularımız neler aslında? Şimdi normalde biz 6. sınıfta Tonguç evladım benim 1. ve 2. dönem olmak üzere farklı farklı üniteler işleyeceğiz. Mesela ilk başta güneş sistemi ve tutulmalar konusunu işleyeceğiz. Yani bugün işleyeceğimiz konunun aslında bugün seninle beraber bir introsunu yapacağız bu konunun. Vücudumuzdaki sistemlere bakacağız. Ardından kuvvet ve harekete bakacağız. Ardından madde ve ısıyı inceleyeceğiz. Ardından da Tonguç evladım ikinci dönemde ses ve özellikleri, vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı, yani buradaki öğrendiğimiz sistemlerin ve daha fazlasının sağlığına bakacağız aynı zamanda. Elektrik iletimi konusuyla da konularımızı noktalayacağız. Dolayısıyla toplamda 7 tane ünitemiz var. Bu 7 üniteden sorumluyuz 6. sınıf içerisinde. Peki Tonguç evladım, biz bu konuyu, yani güneş sistemi ve tutulmalar konusunun daha önceden temellerini attık mı bir yerde?
Attık hocam.
Nerede attık mesela?
Doğduğumuzda attık hocam.
Hayır, ne alakası var? Evet.
Dünyaya geldik hocam.
Doğru, aslında mantıklı. 5. sınıfta aslında biz bunların temellerini Güneş, Dünya, Ay ünitesinde atmıştık. Güneşin yapısı ve özelliklerini öğrenmiştik. Ayın yapısı ve özelliklerini öğrenmiştik. Ayın hareketleri ve evrelerini öğrenmiştik. Güneş, Dünya ve Ayın birbirine göre hareketleriydi. Yani işte Dünya Güneş etrafında ne kadar zaman dolaşır?
365.
Harikasın. 365 günde dolaşır ve buna bir yıl diyoruz. İşte bunları teker teker beraber öğrenmiştik. Veya ayın dünyanın etrafında dolanması hareketi ve bunların her birisinin aslında güneş sistemi de aslında bütün gezegenler güneş sisteminde güneşin etrafında dolanıyor. Bunu beraber öğreneceğiz. İşte bu temellerin üzerine biz bugün seninle beraber güneş sistemi ve işte Merkür, Venüs, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün gibi bir sürü gezegen var. Bunlara bakacağız. Gezegenlerin temel özelliklerine bakacağız Tonguç Evladım benim. İşte uyduları var mı yok mu, işte karasal mı gazsal mı, asteroid kuşağı ne demek, meteor ne demek, göktaşı ne demek, güneş ve ay tutulmaları nasıl oluşuyor, beraber bunları inceleyeceğiz. Gerçekten çok önemli bir ders ve bunları yaparken tabii ki 5'ten 6'ya hazırlık kampımızın programına uygun bir şekilde ilerliyoruz. Gün gün neler yapacağımız aslında belli burada. Gün gün hangi dersin hangi ödevini yapacağımız belli. Ödevlerimiz de Tonguç Evladım, evet, yaz tatilimizi iyi değerlendiriyoruz.
Yaz tatilimi süper değerlendiriyorum hocam.
5'ten 6'ya hazırlık setimizden veriyoruz ödevlerimizi. Hemen göstermek istiyorum sana. Buradaki kitaplarımızdan ödevlerimiz var ve bugün seninle beraber aslında bu konuya, yani bu derse gelmeden önce 5'ten 6'ya yaz tatili kitabımızın içerisinden Tonguç Evladım benim seninle beraber ne istiyorduk? Buradaki 1 ve 4 testlerini çözmeni istiyorum. Fendeki fen kısmına geliyorsun.
Yeşil renk fen hocam.
Aynen öyle. Ve buradaki ilk 4 testi çözmeni istiyorum. Bunlar çok basit, çok kolay testler. Merak etme, zaten işlediğin konular. Yani 5. sınıfın bir tekrarı niteliğindeki testler bunlar.
Ve bunları yaptığımız zaman aslında bugün öğreneceğimiz konunun temelini oluşturmuş olacağız. İlk 4 testi çözmeni istiyordum zaten.
Bazı sorular zor duruyor hocam ya.
Bunu mutlaka yapıp bu videoyu izle Tonguç Eren Bey'im. Aynı zamanda bugün işleyeceğimiz konunun özeti de aslında 0'dan 6'ya sayısal kitabımızda var. Yani 5'ten 6'ya hazırlık setimizin içerisinde olan 0'dan 6'ya sayısal kitabımızda Tonguç Eren Bey'im hemen sana göstermek istiyorum. Bugün işleyeceğimiz konunun özeti ve gerçekten de detaylı anlatımı da var aynı zamanda. Burada bak, İç karasal gezegenler dediğimiz, aynı zamanda dış gazsal gezegenler dediğimiz ve aynı zamanda güneş ve ay tutulması olmak üzere güneş sistemi ve tutulmalara kadar, yani sayfa sayfa mutlaka mutlaka buradaki konuların başlangıcı olan sayfa 90'dan kendin bunların özetlerini de inceleyebilirsin. 90'dan 95'e kadar lütfen yapmanı istiyorum. Buradaki konuları oku.
Sene başında sınıfta hava atacağım hocam.
Bu videodan sonra yapabilirsin bunu. Buradaki konuları oku ve buradaki soruları çöz. Konuyu oku, soruyu çöz. Konuyu oku, soruyu çöz. Gerçekten de seneye öyle bir bomba başlangıç yapacaksın ki zaten hani Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün'ün özelliklerini öğreneceksin okulda. Ve şimdiden şimdi bunları öğrendiğin zaman, kafanda yer ettiği zaman bunlar, diyeceksin ki ben zaten sınıfıma çok süper bir şekilde başlangıç yapıyorum diyorum. Ve hadi bakalım o zaman şimdi seninle beraber süper bir şekilde ödevimizi de verdik bu arada. Fen test 1-4 arasını çözmeyi unutma diyoruz. Ve şimdi de bütün bu kamp programımız, bu arada çok güzel bir güncellememiz var. Bütün bu kamp programımız Tonguç Eren Bey'im, bu QR kodu, yani buradaki QR kodu cep telefonuna okutursan Tonguç Eren Bey'im, aslında bu QR kodla takvimine bütün her şeyi ekleyebiliyorsun. Mesela hemen sana göstereyim Tonguç Eren Bey'im. Mesela bak QR kodumu okutuyorum.
Aa, telefonla.
Aynen. Ondan sonra buna tıklıyorum. Sonra tak diye bütün kamp programımız, bak hatta sana göstereyim. Bütün kamp programımız cep telefonuma geldi. Bak çarşamba bu var, perşembe bu var, cuma var.
Süpermiş hocam ya.
Ve bu cep telefonuma bütün programı takvime ekleye tıklayarak tak diye ekleyebiliyorum Tonguç abim. Tümünü ekleye tıklayarak sonrasında tak diye bütün derslerimi buradan takip edebileceğim diyorum. Ve şimdi de geldik Tonguç Erdem'e, hemen, hemen düzeltelim.
Gözlerim buğulandı hocam.
Evet, uzağa baktığımız için güneş sistemine bakıyoruz. Çok uzak burası.
Aa, o yüzden.
Ve süper bir şekilde gezegenlerimize bakalım. Şimdi bir kere Tonguç Erdem, güneşimiz var. Güneşimiz var.
Elinizi acıtmıyor mu hocam? Çok sıcak değil mi güneş?
Hayır, sıcak değil. Ben şu anda yani bir maketi güneş maketi.
Ha, sahte güneş.
Şimdi burada dünyamız aslında Tonguç Eren Bey'im mavi gezegen olarak biliniyor. Dünyamız güneşin etrafında zaten bir dolanma hareketi yapıyor. Saat yönünün tersine. Kaç günde yapıyordu bu hareketi?
365 günde hocam.
Yani bir yılda ve burada mevsimler oluşuyor. Yaz, kış, sonbahar, ilkbahar mevsimleri oluşuyor. 4 mevsim oluşuyor. Şimdi bak, bu dolanma hareketi Tonguç Eren Bey'im sadece bizim tarafımızdan yapılmıyor.
Bu dolanma hareketi Tonguç Erhan Merkür gezegeni tarafından. Aynen böyle. Ondan sonra Venüs gezegeni tarafından aynen böyle güneşin etrafında. Dünya tarafından, Mars gezegeni tarafından aynen böyle. Yani bu turların hepsini aslında buradaki 8 tane gezegen yapıyor. Ve bu 8 gezegen güneşe tabi. O yüzden biz buna güneş sistemi diyoruz. Güneş çok büyük bir orta sıcaklıkta çok büyük bir yıldız aslında. Ve orta sıcaklıktaki bu yıldız Tonguç Eren benim gerçekten enerji kaynağımız. Mesela dünyanın üzerindeki bitkilerin yemyeşil olmasının veya işte denizlerdeki yosunların yaşamasının temel sebebi Tonguç Eren güneşten gelen güneş ışığı ve hayatın temelinde Tonguç Eren, dünyadaki hayatın temelinde güneş ışığı vardır. Çünkü ışık bitkilerin fotosentez yapmasını sağlar ve bu enerji, ışık enerjisini biz kimyasal enerjiye dönüştürürüz ve şu anda benim bu enerjim nereden geliyor?
Yemek yediniz.
Aynen, yemekler nereden geliyor? İşte bitkilerin veya hayvanların ürettiği besinlerden geliyor değil mi? İşte bu besinler de temelinde güneş ışığına dayalı.
Aa.
Dolayısıyla dünyadaki bütün enerjinin temelini güneş oluşturduğu için dünya için söyleyelim. Aynı zamanda Mars'ta da, Venüs'te de, Merkür'de de, işte Satürn'de de, Uranüs'te de, Neptün'de de çok büyük faydalara sahip. Hatta güneş çok büyük olduğu için dünyada şöyle bir kural vardır Tonguç'um. Evrende böyle bir kural vardır. İki kütlesi olan şey birbirini çeker. Yani aslında dünya güneş tarafından çekiliyor. Nasıl yer bizi çekiyor değil mi? Bu kalemi bıraktığı zaman ne yapıyor?
Yere düşüyor.
Düşüyor. Çünkü yer, yani dünyamız çok büyük olduğu için bu kaleme göre onu çekiyor. Aynı şekilde güneş de dünyamıza göre çok büyük olduğu için dünyayı çekiyor. Aynı şekilde Mars'ı da çekiyor, Venüs'ü de çekiyor ve biz aslında dünya olarak güneşe tabiiz. Yani güneşin etrafında dolanmaya mahkumuz. Ondan ayrılıp da ben kendi kafama göre takılacağım diyemiyoruz. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz?
Güneş çok popüler hocam. Herkes etrafına dolanıyor.
Aynen. Güneşin etrafı. Aynı şekilde Venüs de dünyanın ikizi olarak biliniyor bu arada. Çoban yıldızı olarak dünyadan da gözüktüğü kısmında normalde yıldız diyoruz biz ama halk arasında yıldız diyoruz. Ama bu aslında dünyanın ikizi büyüklüğünde bir gezegen. Neredeyse dünya ile aynı büyüklükte. Ve bu da aslında güneşin etrafında dolanıyor ve Merkür de cüce gezegen Tonguç'um. Bu cüce gezegen Tonguç Erhan gerçekten en küçük gezegen.
Mintoş.
Yani 8 tane gezegen var ya, bunların en küçüğü, en mintoşu Merkür Tonguç'um. Ve Mars da kızıl gezegen gördüğün gibi ve bu da dünyaya en yakın gezegenlerden bir tanesi. Bak Mars daha en yakın gezegen zaten Mars. Sonrasında Venüs yanımızda var. Sonra ilerisimizde Merkür ama Merkür güneşe çok yakın Tonguç'um. Şimdi bak güneş kızartmıyor mu Allah aşkına?
Güneş kızartır.
Güneş gerçekten de kızartır. Yani bizi de yakar. İşte güneşe yakın olan bu 4 tane gezegen o yüzden pişmişler. O yüzden kara haline gelmişler. Yani üzerine oturduğun zaman böyle ayaklarına yürüyebilirsin değil mi? Karasal gezegenler diyoruz biz bunlara. Ve biz bunlara iç gezegenler de diyoruz Tonguç'um. Ve aynı zamanda bir de uzakta, güneşten daha uzak gezegenler var. Onlar da Tonguç Eren Bey'im gazsal gezegenler. Biz bunlara dış gezegenler diyoruz. Ve bunların arasında bir asteroid kuşağı denilen böyle taşlardan oluşan büyük kayalar bunlar aslında. Taş diyorum da kayalar bunlar aslında. Evrende başıboş dolaşan kayalar bunlar aslında. Ve bunlara biz asteroid adını veriyoruz uzayda bulunduğu için. Ve bu asteroid kuşağı dediğimiz şey bir sürü kaya bir araya gelmiş ve burada duruyorlar. İşte bu aradaki sınırı oluşturuyorlar. Neyle? İç karasal gezegenlerle dış gazsal gezegenler arasında sınır oluşturuyorlar. Bu dış gazsal gezegenlerin en büyüğü de Jüpiter. Zaten bütün güneş sistemindeki gezegenlerin en büyüğü Jüpiter. Aynı zamanda Satürn, bak halkalı gezegen.
Oo.
Uranüs yan yatmış varil gibi. Neptün Tonguç'un en uzak gezegenimiz. Yani gerçekten uzağa gitmiş bu, kaçmış. Dolayısıyla bu 8 tane gezegen Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün bu sırayla Güneş'e olan yakınlık sıralamasıyla bu şekilde sıralanıyor. En büyüğü hangisi? Jüpiter, dev gezegen. En küçüğü hangisi? Merkür, cüce gezegen. Dolayısıyla biz bunları bileceğiz. Halkalı gezegen Satürn gezegeni ve dikkat edelim, bu gezegenlerin hepsinin halkası var. Bu gezegenlerin hiçbirisinin halkası yok.
Aa.
Bu gezegenlerin hepsinin halkası var. Bu gezegenlerin çok uydusu var. Bu gezegenlerin çok çok az. Hatta bunun ve bunun hiç yok. Dünyanın uydusu ne?
Ay.
Gel bakayım, neredesin? Ay. Bak, Ay dünyanın etrafında dolaşan doğal bir uydudur ve dünyanın tek uydusu vardır.
Uydu ne demek hocam? Yani arkadaşı mı?
Mars'ın... Evet, uydu demek aslında nasıl biz güneşe uyuyoruz, güneşin etrafında dolanıyoruz ya.
Ha.
Ay da bize göre küçük olduğu için bize uyuyor.
O da bize uyuyor.
Yani küçük kardeş büyük abiyi dinliyor. Küçük kardeş büyük ablayı dinliyor gibi düşünebilirsin aslında. Dolayısıyla herkes küçüklük büyüklük ilişkisine göre birbirine uyuyor, birbirinin etrafında dolanıyor şeklinde düşünebilirsin Tonguç'um. İç gezegenler ve dış gezegenler olmak üzere bunları ayırdık. Tekrar söylüyorum. Dev gezegen, cüce gezegen. Çoban yıldızı halk arasında ama aslında bu bir gezegen, bu yıldız değil. Veya Mars kızılı gezegen olarak biliniyor. Aynı zamanda Tonguç Evladım Satürn halkalı gezegen olarak biliniyor. Bunlar çok önemli, bunlar çok karşımıza geliyor. Bunların hepsinin halkası var. Bunların hepsinin uydusu var. Bunların hepsinin uydusu var ve çokça uyduları var. Bunlarda çok az uydu var. Mesela dünyada bir, Mars'ta iki tane uydu gibi düşünebilirsin diyoruz ve
Tonguç 5'ten 6'ya yaz kampı başladı. 5'ten 6'ya hazırlık setini al, ücretsiz yaz kampına katıl, yeni sınıfına bomba gibi başla. Üstelik 5'ten 6'ya hazırlık setini alana Tonguç Dershane'de %40'a varan indirim var. Tonguç'la bu yıl senin yılın olacak. 5'ten 6'ya hazırlık seti tonguçmağaza.com ve tüm kitapçılarda.
o zaman şimdi seninle beraber uydu, mesela gezegen, asteroid, meteor, kayan yıldız, göktaşı bunlar ne demek onlara bir bakalım. Şimdi Tonguç Evladım, aslında biz uydu dediğimiz şey doğal uydu. Dünyanın uydusu nedir Allah aşkına?
Ay.
Süper zekisin. Dünyanın uydusu aydır. Doğal uydular var, bir de yapay uydular var. Gelecek sene onları öğreneceğiz. Yapay uydular mesela bizim gönderdiğimiz TürkSat gibi uydular ve benzeri. Ama burada uydu dediğimiz şey dünyanın uydusu varsa Jüpiter'in 70-80 tane uydusu var. İşte dünyanın bir tane uydusu varsa.
Wow.
Çünkü Jüpiter çok büyük bir gezegen, çok kuvvetli bir gezegen. Çekim kuvveti çok fazla. Gezegen dediğimiz şey ise aslında eskiden gaz ve toz bulutuyken sıkışıp ya gaz halinde ya da kara halinde bulunan aslında bir gök cismini diyoruz. Çok büyük gök cisimleri bunlar aslında. Asteroid mesela eskiden güneş sisteminde Tonguç Eren Bey'in bir tane pıtırcık gezegen vardı. Yani en uzakta bir tane Plüton diye bir gezegen vardı.
Ay.
Ama Plüton o kadar küçüktü ki dediler ki ya seni gezegen olarak almıyoruz bile kardeşim. Attılar Plüton'u gezegene. Normal 9 gezegen vardı biz şeydeyken, ilkokuldayken.
Ezmişler onu ya.
Şimdi 8'e indirdiler. Attılar yani geç kaldı ve geç kaldı almadığı için attılar arkadaşlar.
Yazık olmuş.
Gezegenler o zaman demek ki gök cisimleri, büyük gök cisimleri. Asteroid dediğimiz şey Tonguç Eren Bey'im uzaydaki kaya parçaları, büyük büyük kayalardan oluşuyor aslında bu asteroidler. Ve aynı zamanda meteor dediğimiz şey ise bu kaya parçalarından dünyaya girmeye çalışanlar. Bak meteor dediğimiz şey dünyaya girmeye çalışan.
Kafamıza taş düşüyor.
Şimdi dünyamız şöyle, dünyamızın bir atmosferi var. Böyle bir tabaka var. Bizi koruyor. Yani bunun içerisinde hava var değil mi? Böyle böyle hava var. Ve dünyaya girmeye çalışan bazı kaya parçaları oluyor. İşte biz bunlara meteor adını veriyoruz. Ve dünyaya girmeye çalışan bu kaya parçalarından bir kısmı sadece yeryüzüne ulaşabiliyor ve biz bunlara göktaşı adını veriyoruz. Ve bu göktaşı da ta yukarıdan düşmüş ve yere çarpmış olanlara biz göktaşı. Gökten düştüğü için biz evet taş haline gelmiş çünkü yere düşmüş artık. Dolayısıyla Tonguç Ermem göktaşı dediğimiz şey yere ulaşmış olanlar. Çünkü meteorlar bir sürü geliyor. Meteor yağmuru oluyor. Uzaydan böyle bir sürü dünyaya girmeye çalışan, atmosfere girmeye çalışan bir sürü yabancı cisim oluyor. Ama atmosferimiz o kadar bir gök kubbe ki bizi koruyor Tonguç Erem. İçeriye girerken buradaki kaya parçalarını inanamayacaksın, gerçekten inanamayacaksın ama yakıyor Tonguç Erem. Yakarak gerçekten içeriye giriyor ve çoğu da yok olup gidiyor, kül oluyor gidiyor. Ama bir kısmı varabiliyor dünyanın üzerine, onlara da göktaşı diyoruz. Hatta biz bazen hani aa kayan yıldız gördüm deriz ya.
Dilek tut.
Aynen direkt. Aslında onlar çoğunlukla meteor parçalarının yeryüzüne, atmosfere girmeye çalışırken yanması sonucu ortaya çıkan görüntüler aslında. Dolayısıyla biz bunları kayan yıldız olarak adlandırıyoruz ama halbuki yıldız değil onlar. Gerçekten de onlar meteor parçalarının yeryüzüne girmeye çalışması diye düşünebilirsin.
Hocam şurasının 90 dereceden büyük olduğunu söylemiş. Orası 90 derece ise 6'nın karesi 36.
Hı hı.
İstiklal Marşımız 1921 yılında yazıldı.
Yine yani
Ne yaptın bakalım Pomodoro'da?
30 tane matematik sorusu çözdüm ama yeni nesil değil, temel.
Süper.
10 soruda paragraf çözdüm.
Süpersin. Bu Pomodoro'da ne yapacaksın peki? Bunlara devam mı aynılarına?
Hocam bu Pomodoro'da da paragrafa devam etmeyi düşünüyorum. Full paragraf çözeceğim hocam.
Şimdi ayın dolanma hareketi ve tutulmalara bakalım. Şimdi Tonguç Erami. Bir kere ayın evrelerini aslında seninle beraber 5. sınıfta öğrenmiştik. Hatırlıyor musun? Burada dolunay vardı, burada yeni ay vardı. İlk dördün, son dördün ve aradaki evrelerde şişkin ay ve hilal şeklinde ilerliyordu. Şimdi güneş burada, güneş burada, dünyamız burada. Dolunay dediğimiz şey güneşten ışınlar geliyor, çarpıyor. Normalde dünyanın bak bu tarafı gündüz, bu tarafı gece ya. Geceleyin bir anda ay parlak gözüküyor. Ama ay bu araya gelirse o zaman güneşten gelen ışınlar çarpıp da dünyanın karanlık olan kısmını aydınlatamayacak. Çünkü karanlık olan kısmı burası. Gündüz olan kısmı burası. Dolayısıyla burada yeni ay evresinde oluyor. Burada ilk dördün, burada da son dördün evresinde oluyor. Şimdi bir kere ayın evreleri bunlar ama biz aslında şunu bilmemiz gerekiyor. Ay dünya etrafında bir dolanma hareketi yapıyor ve bunu 29 günde yapıyor. Peki aynı zamanda ay kendi etrafında dönme hareketi, onu da 29 günde yapıyor. Dolayısıyla biz ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Ve burada ayın dünyanın etrafında dolanma hareketi 29 gün, 29 gün ve kendi etrafında dönme hareketi de 29 gün. Dolayısıyla ayın hep aynı yüzünü gördüğümüzü bir kere bilmelisin. Peki tutulmalar nasıl oluyor? Nasıl oluyor bakacağız. Şimdi bir kere şunu da hatırlayalım. Dünya güneşin etrafında dolanıyor. Ay dünyanın etrafında dolanıyor ve ikisi beraber aslında güneşin etrafında dolanıyorlar. Onu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi geldik seninle beraber en önemli olaylardan bir tanesi ay tutulması ne demek? Güneş tutulması ne demek? Şimdi güneş tutulması tabii daha büyük bir olay ama ay tutulması şu demek. Dünyamız, güneşimiz burada. Güneşimiz burada. Dünyamız burada. Şimdi bir kere normalde ay buradadır ve hangi evredir ay? Dolunay evresinde. Çünkü güneş buradan gelir.
Dolunay.
Dünyanın burası gündüz tarafı, burası da gece tarafı değil mi? Bu gece tarafına buradan ışınlar böyle ayna gibi yansıtır ve burayı aydınlatır ve dolunay olur. Şimdi eğer böyleyken tam ay dünyanın arkasına saklanırsa, tam saklandı bak.
Karanlıkta kaldı.
Şu anda artık öyle bir saklanıyor ki böyle saklandı. Dolayısıyla buradan güneşten ışığı alıp da yansıtıp da burayı dolunay yapamıyor. Dolayısıyla ay dünyanın arkasında kalıyor ve geceleyin bir anda dolunayken hop Dolunay yok oluyor.
Aa.
Hayda, ay yok oldu. Zaten ay tutulması demek ay tutuldu yok oldu demek. Yani ay bir anda yok oldu demek.
Karanlıkta kaldı.
Ay tutulması ayın yok olması. Nasıl yok olma dediğim şey yani görüntüsünün yok olması tabii ki. Görüntüsü yok oldu. Aslında kendisi duruyor ama saklandı buraya. Dolayısıyla dolunay evresinde gerçekleşiyor ve geceliğin oluyor. Dolayısıyla geceleri oluyor diye düşünebilirsin. Güneş tutulması çok enteresan. Ay tutulması çok sık olan bir şey ama güneş tutulması işte bilmem kaç senede bir olan bir şey. Güneş tutulması şöyle oluyor. Ay burada, dünya burada. Ay dünya ile güneş arasına giriyor. Normalde buradan güneşten ışınlar geliyor ve dünyanın bu tarafı gündüz değil mi Tonguç abi?
Evet hocam.
Bu tarafı da gece. Şimdi normalde gündüz olan tarafı güneşi alır ve çok güzel işte sahilde denize gireriz falan filan.
Çok güzel. Aydınlık.
Ama bir anda ay şöyle geliyor, aramıza giriyor.
Eyvah.
Aramıza giriyor ve güneşin ışınlarını keserek dünyanın bir kısmına güneş ışınlarının gelmesini engelliyor. Dünyanın sadece belli bir kısmına, belli bir bölgesinde oluyor bu arada. Çok önemli bu. Sadece belli bir bölgesi, mesela Türkiye'den çok gözüktüğü oldu güneş tutulmasının. Belli bir bölgesinin güneş tutulmasına olması yüzünden güneş bir anda gündüz vakti hava kararıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Acayip bir şey.
İmkansız.
Ayın gölgesi dünyanın üzerinde düşüyor. Ay küçük olduğu için gölgesi düşebiliyor. Ama öbür tarafta ay tutulması ay tamamen kayboluyor. Çünkü dünya büyük ona göre. Gündüz gerçekleşiyor bu olay ve yeni ay evresinde gerçekleşiyor. Yani bu arada olduğu zaman gerçekleşiyor ve çok nadir gerçekleşiyor. Diğeri çok daha sık gerçekleşiyor diye öğrensek yeterli diyorum ve fazla uzatmıyorum. Süper bir ders oldu. Şimdi seninle beraber harika bir şekilde ödüllü sorumuzu yapalım. Yorumlara yollayayım. Kampımızın programını indirmeyi unutma. Tekrar bunu hatırlatmak istiyorum. Kamp programını cep telefonunda bu QR kodu yani kare kodu okutarak indirebilirsin Tonguç Erhan Bey'im. Bu kare kodu mutlaka okut ve kamp programını indir ve ödevlerini derslerden önce yapmayı ihmal etme. Yani burada dikkat edelim bak. Ben bugün güneş tutulmaları ve güneş sistemi ve tutulmalar konusundan önce bu ödevi yapmanı istiyorum. Ardından 6. sınıf konusunu anlatıyorum. O yüzden dikkat et. Ödevler önce sonra konu. Ödevler önce sonra konu şeklinde ilerleyen bir programımız var. Aman dikkat et diyorum ve ödevlerini yapmayı ihmal etme. Eğer bu konuyu detaylıca tekrar etmek istiyorsan da hemen buradan fen kısmını açıyorsun Tonguç Erhan Bey'im. Fen kısmında tak diye buradan sayfa 90'dan başlıyorsun. Bak burada renkli görselle anlatımlarımız var zaten. 90'dan başlıyorsun ve 95'e kadar yapıyorsun. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap. Yorumlara yolla bakalım.
Tonguç Dershane yaz kampını sundu.